Merhaba arkadaşlar, ben Egemen Volemli.
Your comedy team, Martin Tyler and Alan Smith.
Bugün sizlerle beraber Ajax Dortmund maçı izleyeceğiz.
Hi there, everybody.
Ben oynamayacağım.
Martin Tyler here in the Amsterdam Arena.
Televizyon kendisi oynayacak. Bu arada PlayStation dört, FIFA on beş. Sizce maç kaç kaç biter? Bence bir sıfır Ajax alabilir. İşte Dortmundlu oyuncular. Ben spikeriniz olacağım.
This is the lineup for the home side.
Maçı anlatacağım. Şöyle. Ajax'ın kadrosu. Dortmund'un kadrosu
This is the Borussia Dortmund lineup.
da önünüzde şimdi.
Roman Weidenfeller starts in goal. Lukas Piszczek starts with Marcel Schmelzer as the fullbacks.
Hangi maçları yapalım?
Nuri Sahin starts with Sven Bender in central midfield.
Yorumlara bekliyorum.
Ciro Immobile is the lone striker today.
Hangi maçları yapalım? Türk takımları da yazabilirsiniz ama ilk ben Ajax ve Dortmund olarak düşündüm. Rekabet güzel olabilir. O yüzden. İşte Ajax'lı oyuncular.
Referee for this big game today, Greg O'Milland.
Hakem nereli acaba? Yazmadım. Yazdım ben okuyamadım. İngilizcem çok iyi olduğu için arkadaşlar. Ve Ajax'ın alışıyla maç başladı.
Ajax have kicked off here.
Arkadaşlar bunların adı nasıl yazıyor lan? Bu videoyu bu arada en az otuz like istiyorum. Ve yorumlara bekliyorum. Hangi takımlarla maç yapalım? Ajax ilerliyor, Veltman. Verdi pasına Blind.
Being challenged now.
<clears throat> Blind gidiyor. Blind attı çalımını Hummels'e. Blind verdi pasını dışarı. Sanch. Sanch vurdu, gol! Çok erken bir gol attı Ajax yalnız.
And he's just hit it so hard that it's gone over the keeper's head and he hasn't had time to react.
Ajax çok erken bir gol attı.
Well, let's take another look at the goal.
Böyle beklemiyordum. Böyle beklemiyordum. Ajax çok erken attı golü. bir sıfır. Ajax önde. Yalnız güzel gol oldu. Dördüncü dakikada çaktılar.
And the score is one nil.
iki bir Ajax alır.
Marco Reus.
Hummels.
Nuri Sahin.
Nuri Şahin. Pasını attı Immobile. Geçmedi pas. Van Rijn. Van Rijn. Hala Van Rijn'de. Şimdi verdi pasını. Sojna. O da attı Klaassen.
It could be it.
Klaassen karşı karşıya. Klaassen pasını verdi. Vuruş gol. Ajax iki sıfır önde.
A couple of chances in quick succession, but a couple of goals.
Hiç böyle beklemiyordum maçın böyle olacağını.
Some players are just born with this instinct to be in that position, to get himself half a yard of space in the box.
Hiç böyle beklemezdim.
Wonderful.
iki bin on beş bu arada arkadaşlar.
Different angle on it here.
Pardon. Çok pardon. dört dakika atıyorlar. Bir dahakine daha rekabetli bir takım seçeyim.
Now it's two nil. Sven Bender.
Bender. Bender. Reus. Reus gidiyor. Reus. Reus. Reus attı çalımını. Reus verdi, Immobile dışarı.
He's had a crack.
But he's missed it, hasn't he? What a good chance that was for him.
Immobile vurdu, dışarı gitti. Immobile'nin vuruşu. Kaleci oynadı Bolissen. Biraz da kameranızın iyi olmasını istiyorum. Bolissen gidiyor. Bolissen topu kaybetmedi.
What a chance here.
Bolissen vurdu, kaleci.
By the goalkeeper.
Vuramadı. Mkhitaryan'ın baskısı var. Mkhitaryan aldı. Mkhitaryan sol kanattan ilerliyor. Mkhitaryan.
Chance to get the ball in the box.
Mkhitaryan. Mkhitaryan yaptı ortasını.
This is the chance.
Aubameyang. Aubameyang vurdu, gol oldu.
A goal from Aubameyang.
on altıncı dakika.
What a first-time finish that is. Really did swing his boot at him.
Aubameyang
Another angle on it here.
golünü atıyor. Çok güzel bir gol Aubameyang'dan. on altıncı dakikada Aubameyang golünü kaydediyor. Güzel bir gol oldu yalnız.
And the scoreline is two one.
Ve maç başladı. Ajax başladı.
Davy Klaassen.
Benim tahminim böyle biter.
Terrific tackle.
Evet, ah, yine bir atak Reus. Verdi pasını Nuri Şahin.
That's a decent challenge by the opponent.
Nuri Şahin, Reus.
Got past his marker.
Reus soldan gidiyor.
Here's the chance to get in the cross.
Reus. Reus sokuldu.
For Borussia Dortmund, corner coming up.
Korner.
Possibilities of getting this equaliser. Here it is again, Aubameyang's goal.
Yeah, moving on to it, he was never going to whack it, and it was a composed finish from him.
Bir yarı kaç dakika bilmiyorum. Çok uzun olabilir çünkü daha dakika yedi ve orada yirmi bir.
This is an excellent run.
Sucone üç bir bitebilir. Müdahale ve, ve karar korner mi?
Possibly booking this.
Penaltı mı yoksa free kick mi?
Rash, Alan, reckless.
Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to be the case.
Evet. Korner. Galiba mı? Out. Out kararı verildi. Atağa çıktı Dortmund. Gidiyor, gol gelebilir.
Opening. Here's the chance.
Vuruş ve gol!
It has hit the goalkeeper.
Dortmund golü atıyor.
It's deflected into the net.
Dakikalar yirmi sekiz, Ajax iki, Dortmund iki. Dortmund çeviriyor deplasmanda. Çok güzel bir gol.
You never would have thought this could have happened earlier in the game.
Mükemmel bir gol geldi.
It's quite a comeback. It's a classic comeback, really.
Kaleci ne yapacağını şaşırdı.
They are level.
Kapattığı köşeden golü yedi.
Here is another angle on that goal.
Nuri Şahin, bir Türk'ün attığı gol. Nuri Şahin'in golü. İşte sevinişi. Nuri Şahin. yirmi dokuzda gol atıyor.
Couldn't be stopped.
Dortmund'dan tekrar bir atak.
Attacking well here.
Dortmund geliyor. Nuri Şahin korner.
Corner kick given.
Müdahale mükemmel korner.
It's a really good hit as we look again at Şahin's goal.
Yeah, and I don't Don't think the keeper will want to look at this too many times because it's middle of the goal.
İşte az önceki golü Nuri Şahin'in.
It's, it's a decent height for him.
Korneri kullanacak isim e, Reus. Reus geldi, girildi, kullandı. Immobile'ye geçmedi. Şimdi pas Sicimizde. Pası Reus.
Marco Reus. It's good attacking play, but he's helped by the defender not doing his job at all.
Maykam Reus. Söylemiyorum.
Brought some width into this attack.
Reus verdi pasını.
He's got support here.
Pis. Hummels. Hummels. Atak devam ediyor. Mkhitaryan. Immobile. Evet, büyük hata şimdi.
Possession in the midfield area.
Pas. Immobile.
Ciro Immobile.
Dortmund yine bir hata çıktı. Soldan ilerliyor Hummels.
And here's the cross.
Yaptı ortasını, Immobile direkten döndü.
On the corner of the goal.
Immobile. Ajax hata ama Dortmund hemen kesiyor.
Can the attack here, looking for a cross at the end of it.
Şimdi Dortmund gidiyor. Dortmund gidiyor sağ taraftan Aubameyang ile.
A lot of stoppages. Five added minutes.
Aubameyang. Bir kontra atak Aubameyang. Yaptı Aubameyang.
And the goalkeeper can just stroll out and great chance.
Aubameyang kaleci aldı. Ajax hata. Ajax geliyor.
In with a chance.
Ajax geliyor. Vuruş. Orta çok kötü bir orta atak. İlk yarının sonu Dortmund iki Ajax iki.
This has where you just wonder how.
İkinci yarı Dortmund'un ateşiyle başladı.
So we're all set for the second half.
Ajax hata. Ajax geliyor.
Brilliant opening. Here's the chance.
Ajax geliyor. Vurdu dışarı.
Desperate to
Çok güzel bir vuruş geldi ama dışarıda.
Now they're pushing on, looking for the goal that will take them in front.
Çok güzel bir vuruş gerçekten ama top dışarıda. Dortmund geliyor Nuri Şahin ile. Nuri Şahin. Nuri Şahin. Immobile boştu, gecikti Nuri Şahin.
On either side, he's got players who can help him here. And very quickly, it's back with them again.
Ajax'a araya giriyor. Şimdi bir kontra atak şansı Ajax için.
Oh, that was a surprise.
Ajax geliyor.
Ajax on to the attack again. Here's the chance to get in the cross.
Sizinle. Ajax geliyor. Orta gelecek mi? Sizinle.
Shots on here.
Vuruş.
Saved it.
Kaleci son anda.
Ajax's corner.
Korner. İşte bu vuruş son anda kaleci. Hum. Ajax bir korner kullanacak. Sujone. Ortayı açacak. Girildi. Açtı ortasını. Vuruş gelmedi. Uzaklaştı top ve taç Dortmund'un.
Ajax get the throw.
He's got options on the...
Pardon, Ajax. Nuri Şahin çıkıyor. Cahill giriyor. Şimdi bir Ajax hatada. Top kaybı yok.
Well, that's a real tussle for the ball there.
Blind. Blind. Blind sokuldu ceza sahası içine. Verdi pasını. Klaassen. Verdi pasını o da Sejne.
Got to be.
Sejne gol!
Taken the lead.
Dakika elli yedi. Ajax üç iki öne geçiyor elli yedinci dakikada.
Well, they've got the lesser players here, Alan, but they're trying to show that the whole is greater than the sum of the individual parts, and they've got a goal.
Ajax önde. İşte bu muazzam gol.
They just, what they are, Martin, is a good team.
Neredeyse kaleci kurtarıyordu ki.
They stick together. They've got the reward here.
Well, let's take another look at the goal.
Ama mükemmel bir gol imza attı. Dortmund bakalım çevirebilecek mi hızlı Aubameyang ile? Ve üç iki Dortmund atış, Dortmund'un atışı ile maç tekrardan başlayacak ama bir değişiklik var.
Well, it's a five-goal game, split three two.
Ve maç tekrardan başlıyor.
Marco Reus this attack very well into a quite a dangerous position now.
Dortmund geliyor. Mkhitaryan ile Dortmund geliyor. Mkhitaryan verdi pasını. Reus, Reus.
He's got space.
Reus aldı. Reus vurdu dışarı.
And that would have got them level.
Çok güzel bir vuruş geldi Reus'tan ama dışarı. İşte böyle bir vuruş. Dışarı gitti top. Şimdi bir Ajax'a da. Ajax ata. Söjne. Çekti. Söjne. Şimdi araya giren Dortmund kontra atak olabilir. Kontra atak geliyor. Geldi bile.
He's coming forward with some danger.
Blind. Ay pardon, Mkhitaryan. Pasını verdi. Çalım geldi. Evet, şut gelebilecek mi?
Got for goal. Well, the target was there.
Çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir vuruş.
Maybe he was looking at the target and not the ball, because he didn't hit it really right in the middle.
Dışarı. Çok kötü bir vuruş.
Yeah, I think there's an element of that. Just didn't keep his head down, his eye on the ball, and it's cost him.
Ama çok golü var. Bu da az önceki golü Söjne'nin. Ve
Well, now they're behind. They've got to try and get things around.
oyuncu değişikliği yapacak Dortmund.
And here comes a substitution.
Çünkü gole ihtiyacı var. Aubameyang çıkıyor. Çok saçma bir isimli arkadaşımız giriyor. Polon galiba. Ve maç tekrardan başlıyor.
Chance here.
Dortmund geliyor. Dortmund geliyor, geliyor, geliyor.
They'll try and challenge.
Dortmund geliyor. Dortmund geliyor.
And hits it.
Vuruş gelmedi.
He might be needed again, the goalkeeper. They'll be looking to get level now, Borussia Dortmund, from this corner.
Korner mi avut mu şimdi? Korner kararı. Evet, korner. Şu pozisyon nasıl kaçar gerçekten.
Well, the team that are in front are going to try and keep in front with a change here.
Milik giriyor oyuna.
A player being brought on from the bench.
Ajax'tan Milik giriyor. Ajax'ın şu an gole ihtiyacı yok ama. Golcüleri neden sokuyorsa. Orta geldi.
Hello!
Hummels'ten bir kafa dışarı.
Oh, they worked so hard for that chance to get level, and they haven't taken it.
Kafa vuruşu dışarı gidiyor.
Oh, well, the teammates are absolutely devastated because they did everything right in the lead up to that chance.
İşte böyle. Dışarı gitti.
Advantage was played, and then they lost the ball, so you can see that the, uh, the team that's been penalised think they've had a double whammy here.
Faul. Yine bir değişiklik aynı zamanda. Oyuna Immobile çıkıyor, Ramos geliyor.
Well, time is ticking away.
Ama Sergio Ramos değil.
It's time for a change, and here it comes.
Adı Ramos. İşte bir oyuncu değişikliği. Yoluyorlar taraftar. Dakikalarımız seksen bir.
The countdown is on. We're into nine minutes now.
Bir kontratak şansı.
One or two players are warming up for the home team. We'll see who comes on.
Reus.
It is a defensive plan now.
Reus son şansı olabilir Dortmund'un.
There's no doubt about it, is there, Alan?
Well, I think one of the strikers has been called to go back and help out with that defence.
Reus verdi pasını. Mkhitaryan.
To come! Oh, that would have been the equaliser.
Mkhitaryan dışarı. Çok zayıf bir vuruş Mkhitaryan'dan.
A big chance wasted there, and he knows it.
Çok zayıf ve kötü bir vuruş Mkhitaryan'dan.
Well, the manager will be delighted with the way his team have played so far, but he's got to make a substitution here just to uh, hope that he can retain this lead.
Bir değişiklik daha Ajax'ta. Biraz da zamanı soğutuyorlar. Zamanı şu an harcıyor Ajax. seksen beşten her yere göstereceğim. Biraz süreli olduğu için hepsini gösteremiyoruz.
Absolute cracker of a match. The scores are still close. It could still go either way.
Evet, şimdi bir atak şansı Ajax için. Sejne, Sejne.
Well, time is almost up. They can take the ball into the corner.
Sejne topu koruyor. Ne oluyor?
Well, you can understand the opposition getting frustrated, having the needle, biting away at that player, trying to protect the ball down by the corner flag.
Topu koruyor.
Can he knock the ball upfield?
Evet. Şimdi asıl Dortmund atağa çıkacak. Galiba öyle gözüküyor. Evet. Şimdi bayağı bir yaklaştı Dortmund.
Still trying to find an escape route here.
Orta gelirse güzel orta, güzel gol de getirir.
Cross it now. Chance to cross for Lucas Piszczek.
Ve korner.
Defending the goalkeeper up for this corner.
Savunmadan mükemmel bir müdahale. Korner.
Hakem doksan artı beş verdi. Sol üstte görebilirsiniz. Reus yaptı ortasını. Artık kaleci bile gelmişti. Ajax bir gole daha imza atıyor mu? Atacak mı? Kale bomboş. Savunma engelledi. Son şans bile olabilir. Güzel bir atak yaparsa Dortmund.
Bender.
Kalecileri bile atakta dahil galiba.
Pinched it back again.
Ve maç bitiyor.
And the referee has blown his whistle for the last time.
Ajax üç, Dortmund iki.
three two.
Güzel bir maç oldu. Herkes görüşürüz.
That was breathtaking. Attack after attack.
Ajax maçı bir farkla aldı.
You see this kind of game once every ten times, and we've been privileged to be here.
Ajax üç, Dortmund iki.
So it's full time with the final score three two.
İşte skor ve görüşürüz arkadaşlarım.
I'll leave you with the full match highlights.